Evet efendim, bugün Uydukent'te Şehit Şükrü Karadirek Ortaokulu'nda merhum Mahmut MALKOÇ Beyefendi adına hayratımız devam ediyor. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Tüm öğrenci kardeşlerimizin ağızlarını tatlandırıyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Tatlarımız çıtır çıtır yerinde yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Evet efendim, bugün Uydukent'te Şehit Şükrü Karadirek Ortaokulu'nda merhum Mahmut MALKOÇ Beyefendi adına hayratımız tüm hızıyla devam ediyor. Hayır sahibine, Teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin.
Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Hayır sahibinin hayrını Allah kabul etsin çocuklar. Hemen hemen abi ben çıkıyorum. Sen devam et.
Bir şeyi kaldı.
Hadi bakalım, amin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fihi innallaha la yuhliful mi'ad. İnnellezine keferu la yutuna emvalehum ve la evladuhum minallahi şey'a ve ulaike hum vekudun nar. Sadakallahu azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbetul muttakin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ilel hakkı ve ila tariki müstakim. Bi bereketil Kur'an azim. Ya Rabbi okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i kabul ve karin eyle. Ondan hasıl olan sevabı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, temiz, pak ruhlarına hediye ederek sen kabul eyle. Adem Efendimizin ruhlarına ve ilk sırasına kadar peygamberler gelip geçmiş o peygamberlerin ehlinin, evlatlarının, ashablarının ruhlarını hediye ederek sen kabul eyle. Erenlerin, evliyaların, sülehaların şu an ruhunu şad eyle. Bizatihi bu hayırı ikram eden Mahmut kardeşimizin kabrini cennet bahçesinin bahçeyle, cehennem çukurundan çukur eyleme ya Rabbi. Burada amin diyen talebelerimizin de ahirete intikal eden dedelerinden, ninelerinden, abi ecdadının ruhunu da şad eyle. Onların da kabirlerini huzur eyle. Dualarımız derkeninden kabul ve karin eyle. Memleketimize içeriden ve dışarıdan tefrika yapmayan düşmanlara fırsat verme ya Rabbi. Kâbetullah'ta, Medine-i Münevvere'de, Müzdelife'de, Arafat'ta yapılan dua hürmetine duamızı kabul ve karin eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun aleyhi ve velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena firli ve li valideyye ve lil mümine yevme yekum hesab. Ya Rabbi bizleri, annemizi, babamızı, evlatlarımızı ahiret aleminde hesabını kolay verenlerden eyle. Amin. Ve selamun aleyhi ve velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha. Fatiha'yı içinde oku bakalım.
Niye?
Gelin Allah diyelim. Bezmi hakka
Oğlum yanaş yanaş. Oraya kadar götürmeyin. Yavrum gelsene.
Gelin Allah diyelim. Sübhanallah, Sultanallah, her dertlere derman Allah. Yalvaralım rahat, yüz sürelim dergaha. Yalvaralım Allah'a. Gelin Allah diyelim. Sübhanallah, Sultanallah, her dertlere derman Allah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allah kabul etsin hayırlı.